Pisler hırsızı yakalarlar.
Ben söyledim. Ben söyledim ya.
Ben söyledim önce.
Hırsızlar çıktı, onları yakalıyor.
Polis olacağım ben.
Ben de.
Ben önce doktor olacağım, sonra polis olacağım. Böylece iyi olur işler. Korurum herkesi. Suçu olmayanları korurum. İşte o kadar.
Arabayı falan çıkardı.
Allah yeter.
Bir çok hızlı giden bir bak var mı diye bakarım.
Ben iki tane polis olacağım.
Polis abi ne haber diyorsun?
Koya içer, et yer.
Hem de polisler bir altın şey takar. Ben polis olunca altın bir şey takacağım. Kıyafetim de o olacak.